Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün yine yeni bir Airfry'la karşınızdayım. Yeni bir Airfry incelemesi yapacağız bugün. Bildiğiniz gibi daha önce Yasomi'yi inceledik, Philips'i inceledik, Xiaomi'yi inceledik. Bugün de en ucuz Airfry herhalde bu olabilir belki de. TaoTronics markasının bir tane Airfry'ini aldım. Hepsi buradan aldım. Bakalım bu Airfry bize nasıl bir performans gösterecek? Ben gerçi bunu iki gündür, üç gündür falan deneyimliyorum. Nasıl bir deneyim sağladığını aslında biliyorum. Bugün beraber kek yapacağız. Daha önce patates yaptık vesaire. Şimdi ben buraya Airfry'ı getiriyorum ve onun üzerinden konuşmaya devam ediyoruz. Evet, kutu içeriği aynen bu şekilde. Bir tane şöyle beş litrelik bir Airfryer'ımız var. Yasomi ve Xiaomi üç buçuk litreydi. Philips altı litreydi. Bu da beş litre hacmiyle biraz daha geniş ailelere veya tek seferde biraz daha fazla yemek pişirmek isteyen aileler için uygun diye düşünüyorum. Onun dışında içinden tabii ki bir tane kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Kullanım kılavuzunda Türkçe yok arkadaşlar. Her bir dil var ama güzelim Türkçe yine yok. Onun dışında bir tane böyle duvara asmak için magnet yapmışlar. Duvara diyorum, buzdolabına. Şöyle arkası magnetli. Ön tarafında işte kaç gram et, kaç dakikada, kaç derece ısıda falan pişecek diye böyle bir şey var ama bu da tamamen İngilizce arkadaşlar. Ondan dolayı hani bize çok uygun mu, kullanır mıyız bunu bilemiyorum. Ondan dolayı bunu da atıyorum. Ama gelelim güzelim Airfryer'a. Şimdi birkaç gündür patates kızartması tabii ki de her zaman gibi yaptık. Köfte yaptık, tavuk yaptık. Bu tarz ürünlerde zaten artık genel olarak Airfryer'lar çok güzel iş çıkartıyor arkadaşlar. Mesela patates kızartmasından bahsediyoruz. Genelde hazır patates kızartmasını hepsi güzel pişiriyor arkadaşlar ama normal patatesi soyduğumuz zaman işte orada biraz daha fırında pişmiş havası maalesef ki oluyor. Bu Philips'te de öyleydi, Xiaomi'de de öyleydi, Yasomi'de de öyleydi. Bu Taotronics'te de yine aynı şekilde tam böyle çıtır havasını yakalamak birazcık zor olabiliyor. Ama onun dışında köfte, tavuk deneyimledik. Onlarda da gayet lezzetli sonuçlar verdi. Bu Airfry'de tam sekiz tane mod var arkadaşlar. Patates, tavuk, balık, karides, hot dog, tart, et, tavuk kanadı gibi tam sekiz tane modu var. Ama bu demek değil ki tabii sadece bu modlarda çalışabiliyor. Onun haricinde manuel olarak sen istediğin dereceyi arttırabiliyorsun. Maksimum iki yüz derece olacak şekilde altmış derece ile iki yüz derece arasında bir ısı ayarı var bunun. Ve aynı zamanda süreyi de maksimum altmış derece olacak şekilde manuel olarak ayarlayabiliyorsun. Mesela Xiaomi'de şu açılış biraz daha sıkıntılıydı. Böyle lak diye açılıyordu, lak diye kapanıyordu. Ama mesela bunun haznesi biraz daha böyle rahat bir çıkışa sahip arkadaşlar. Biraz daha böyle mıknatıslı gibi bir havası var. Bunu beğendim. Onun dışında ön tarafının camlı olması Gerçekten çok tatlı olmuş. İçinde bir şeyler pişerken sarı ışık altında onu da görebiliyorsunuz. Aynı fırındaymış gibi. O da bence hem pişti mi pişmedi mi diye sürekli olarak hani açıp kapatmayı engelliyor. Hem de dışarıdan sarı ışığın altında bir şeylerin pişmesini görmek daha böyle şık bir hava katıyor diyebilirim. Dediğim gibi beş litre hacmi olan bir airfry. Ondan dolayı üç dört kişilik ailelerde rahat bir şekilde burada yemeğini pişirebilir. Mesela üç buçuk litrelerde işte normal bir kiloluk hazır patateslerin yarısını koysam bile birazcık böyle hamur olabiliyordu. Yani pişme süresi biraz daha uzayabiliyordu. Bu yaklaşık olarak bir pakete yakın kısmını aynı şekilde haznesini alır. Şöyle sallaya sallaya, çalkalaya çalkalaya rahat bir şekilde pişirebilirsiniz diye düşünüyorum. Kablo uzunluğuna bakacak olduğumuzda seksen santimlik bir kablo uzunluğumuz var. Ondan yana herhangi bir problem yok. Yine arka tarafında da kablo koruyucu olarak şurada bir plastik çıkıntı yapmışlar ki kabloya herhangi bir zarar gelmesin diye. Böyle hazneyi çıkartıp içini gösterdiğim zaman şu şekilde yine içinde bir tepsisi var. ızgara tepsisi var. Bu tepsi içinden bu şekilde çıkabiliyor arkadaşlar. İçine yerleştiriyoruz ve icabında yükseklik de yaratarak iki katlı gibi de kullanılabiliyor. Hemen şöyle ön tarafına baktığım zaman dokunmatik bir panel var arkadaşlar. Burada da on off tuşu var. Isı ayarları, dakika ayarları bu ön panelden veya işte tavuk mu pişireceksin, patates mi pişireceksin, bu ayarları ön panelden dokunmatik olarak yapabiliyorsun. TaoTronics markası daha çok Amerika'da satışı olan bir marka ve F D A onaylı bir marka. F D A neymiş? Ben de buna baktım. Amerikan Sağlık Bakanlığı onaylı bir cihaz. Hani bazen böyle kafada şeyler var ya, ısıyla beraber içindeki işte tepsidir, onun üstündeki boya etkileşime girdiğinde ne olacak falan filan gibi sorular olabiliyor. Sanırım buna istinaden böyle bir onay alınmış. Birkaç günlük kullanımda açıkçası markalar arasında airfryer'larda çok da bir fark göremiyorum. Malzeme kalitesi, servis ağı gibi veya garanti kapsamları gibi noktalarda farklılıklar oluşabilir ama, ama iç haznesi ve çıkış gücü aynı olan cihazlar genelde aynı sonucu veriyorlar. Bu airfry bin iki yüz wattlık bir çıkış gücüne sahip ve hani bir saat çalıştığı zaman da günümüzdeki kilowatt değerinden hesaplayınca da işte yaklaşık olarak bir saat çalıştığında üç T L ile üç buçuk T L arasında bir elektrik tüketimi oluyor ki günümüz şartlarına bakıldığı zaman da gayet kabul edilebilir bir tüketimi var bence. Hani aldık, acaba elektrik faturası çok mu gelir diye çok korkmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Az önce yaptığım kekten şimdi size bazı görüntüler vereceğim. Bir ıslak kek denemesi yapacağım arkadaşlar. Tarif zaten <laughs> internetten gördüğüm herhangi bir tarif. Karıştırdık, çırptık ve içine bir yağlı kağıt koyarak veya bunların böyle farklı silikon kalıpları oluyor. Onun içinde de yapabilirsiniz. Döküyorsunuz ve daha sonrasında başlatıyorsunuz. Ön panelinde sıcaklık için Celsius simgesinin altındaki alana basıyoruz. Yine dakika içinde timer simgesinin altındaki kısma basıyoruz. Menüler arasında geçiş yapmak için de, yani menü derken pişireceğimiz ürün çeşitliliğini değiştirmek için de liste gibi bir şey var. Ona basıyoruz. Birkaç kere bastıkça her seferinde bir sonraki menüye atlıyor. Bir sonraki pişireceğin ürünü atlıyor. On off tuşu zaten belli. Başlatmak için Buna basıyorsun. Kapatmak için de yine buna bastığında üç kere bip sesi geliyor. Bip bip bip. Sonrasında fan biraz daha çalışıyor kendi kendine ve kendini kapatıyor. Off tuşuna bastım niye kapanmadı diye hani meraklanma. Birkaç saniye sonrasında otomatik olarak kendisi kendisini kapatıyor. Yapılmış keki zaten demin tatmıştım. Gayet lezzetli yapabiliyorsun. Bu biraz ıslak kek diye geçiyor. Tarifi de öyleydi. Farklı farklı kek tarifleri yine yapabilirsin. Airfryer'larda sulu yemek çok önerilmiyor ama onun dışında tüm dondurulmuş besinler, yumurta haşlamadan tavada yumurtaya kadar pek çok alternatifiniz bu anlamda var zaten. Zaten YouTube'a airfry tarifleri diye yazsanız zebilyon tane istediğiniz şekilde tarife ulaşabiliyorsunuz. Genel olarak toparlayacak olursak taotronics markası uygun fiyatıyla gerçekten ciddi anlamda şu an bir adım önde duruyor arkadaşlar. Hem beş litre hacmi hem bu fiyat emsali olan bir şey değil piyasada. Açıklamaya linkini bırakıyorum. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka bir göz atın derim. Taotronics, yani bu markayı da kim biliyor gibi bir izlenimin varsa, daha önce duymadıysan ben sana söyleyeyim, çekinmene çok gerek yok. Hiçbir şekilde reklamlı bir işbirliği de değil bu arada bu video. Güzel sonuç veren diğer airfryer'lardan pişirme noktasında benim bir farkını anlayamadığım bir airfry açıkçası. Hemen malzeme kalitesinden de birazcık bahsedeyim. Piyano bilek bir plastik arkadaşlar. Üst tarafı, yan tarafı, taraflar zaten gördüğünüz gibi ampul gibi burada parlıyor, yanıyor. Ön tarafı dediğim gibi cam olması çok şık olmuş. Gördüğümüz gri kısımlar ve tutma kolu da metal kaplama olarak bizi karşılıyor. Onun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar. O zaman videonun yavaş yavaş sonuna gelirken kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayalım. Aklına takılan bir soru varsa aşağıya yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.